Başlat duello bu arkadaşlar.
Abi ben ne oynayacağım biliyor musunuz mu?
Ne?
Oynayacak Azat.
Bil-
League of Legends. <laughs>
Gaysin yani.
Gele yani.
Oğlum oynamayı bilmediğim için oynuyorum.
Ne?
<laughs> Oynamayı bilmiyorum ben.
Zaten biz de oynamayı bilene gay demedik ki.
Oynamayı bilmeyene mi?
Yo, direkt oyunu oynayana.
Of ya, Tahir oynuyor ya.
Ya. <laughs> Bu değilse tam tersidir abi. Buymuş. Update diyelim.
Part iki. Oğlum bu çok kötü bir harita ya. Sonic bir harita yani.
Bence gayet güzel. Ben ilk Craft Rise oynadığımda Efe Kemal'le falan oynuyordum.
Ben şey
Bu map'te oynuyorduk böyle şey ta tepeye falan çıkıyordu oyunu. Sabotaj ediyordu. Sabotaj yapıyordu. Fırat Sap.
oğlum bu kadar uzağa da gitmedi ya.
Ne?
Oy.
Yanlış yaptık şeyi.
Ha, tepeye çıkacaktın değil mi?
Yok, tepeye çıkmayacaktım ya. Şeyi yanlış yaptım.
Devrimleri yanıyor. Teamfight kim
Eşek ya.
Allah, aşağı düştün diye altıma bastım var ya, aşağı düştün diye sırf.
Aşağı düşmeseydin alıyordun beni.
Aşağı düşmesem alırdım zaten.
Ben o en en son iki yerde kaldım.
Makro basıyor mu?
Sen basıyorsun mu?
Yok. Oğlum makro basamam, olta atıyorum ya.
Doğru lan.
Benim ne zaman makro bastığımı gördün? Aa, ayıp.
Bütün Craft e, Bedwars oyunlarında. Tabi duello hariç tabi.
Alıştırma özür dilerim.
Ya oltasız oyunlarda belki bir nebze olabilir.
Aynen.
Ama o- o- oltalı oyunlarda illa rekt
Alıştırma. Olabilir.
Allah.
atmak için.
Ya başlat. Hadi başlat. Ne oynayayım abi? Master Yi oynayacağım. Master Yi.
Rekt.
Ali Mut.
Eh. Ne?
Az siktir lan yanlışlıkla çık.
Ne lan?